Bismillah. Işıkları kapatsan bir. Işıkları kapat. Dur dur, ışıkları kapat. Vallahi çok korkunç. Kapat bir.
Hasan.
Kapat bir.
Mu?
Vallahi çok soğuk. La oğlum sen yiyorsa oraya yalnız başına git. Kapatsan bir ışığı kapat. Işığı kapat. Kapat ışığı kapat.
Allah!
Abo. Abo abi biz buradan çıkamayız. Biz buradan çıkamayız.
Hocamızı çağır. Oo, bayağı karanlık oldu.
Şş, Yanko biz buradan çok zor çıkarız.
Allah full karanlık oldu.
Lan. Oğlum biz buradan nasıl çıkacağız?
Karanlık oldu. Bilmem.
Vallahi ben korkarım.
Ben de korkuyorum şu an.
Şu an Kur'an çarpsın korkuyorum ben.
Korkuyorum.
Önden iki... Bak bir dakika dur.
Allah
Dur bir dakika bir dinle vallahi bak. Bak bir korkutma yok. Bak. Vallahi kalpten gideceğiz yoksa ikimiz de. Ay.
Allah.
Bak iki panik yok. Gel şuraya oturalım adam. Bak bak hızlı yürüme yok. Abi. Dur dur.
Allah.